Şu afişteki gibi. Ayı balığını görüyor musun? Aslında plaj toplarından korkuyor ama yine de bu korkuyla yüzleşiyor. Cesaret korku duymamak değildir. Bir şeyden korkmana rağmen onu gerçekleştirmektir evlat. Hmm. Hatta korku bazen iyidir. Yani şapşalca şeyler yapmanı engeller. Mesela <laughs> mayonu yırtmak gibi şeyler. İşte bu yüzden şimdi yapmam... Ha, gitmiş.
Ha? Aa, bacak! E, suda bacak var! Herkes çıksın!
<laughs> Bugün daha fazla su sıçratmak yok.
Üzgünüm evlat ama suda bacak var. Havuz kapandı.
Ne? Hayır, lütfen bunu yapmam gerek. Bu son şansım benim.
<laughs> Öyle mi? Hukuk fakültesi de benim son şansımdı. Bazen işler yolunda gitmez işte. Hey, hey, hey! Geri dön, geri dön!
<laughs> Sağ ol ayı balığı. Başardım.
Aa, yardım edin, yardım edin.
Eyvah.
Düşecek.
Yüksek tramplenden yüksekte.
Atlamayacak. Çünkü korkuyor.
Haklısın. Korkuyorum. Ödüm kopuyor ama güçlü ayı balığı gibi aynı zamanda da cesurum. Hem de çok. Aa!
İnanamıyorum, başardı.
Nasıl yani, yaptı mı?
Aa!
Dikkatleri dağınık durumda. İşte bana fırsat. Beni affet dostum.
Yaşasın! Aile zamanı!
Aa! Hala düşüyorum.
Hı? Aa! Saçım! Başardım!
Başardım. <laughs> Evet. <laughs>
Aa, tamam pekala. Evet eğlenceliydi ama gitme zamanı. Aa, olamaz. Anahtarlarım, anahtarlarım mayomun cebindeydi.
İşte burada derinlerin parıldayan ödülü.
Hayatımı kurtardın tatlım. Hadi şimdi eve gidip şu şapkamı yakalım.
Aa, buraya yeni geldim. Cricket kim? <gasps> İnanamıyorum, Cricket Green'in hikayesini hiç duymadın mı yani?